Millî futbolcumuz Kenan Yıldız, yıldız sayısını giderek arttırıyor her karşılaşmadan sonra. Cagliari karşısında 1-0 yenik duruma düşmelerine rağmen Kenan Yıldız attığı 2 golle takımını öne geçirdi. Hem de Cagliari kalburüstü bir takım İtalya Ligi için. Bunu söyleyebiliriz. Sert oynuyorlar. Zaman zaman çok iyi topla çıkışları var. Ve bu maç öncesi zaten Juventus'a tehdit oluşturabileceklerine dair çok fazla yorum vardı, analiz vardı. Ve bu maçta da böyle oldu. 26. dakikada Cagliari Filip Kostic'in kaptırdığı bir toptan sonra hemen çabuk geliştirdiler hata ve golü yediler. İşte o anda herkes birbirine soru sormaya başladılar. Bu istikrarsız sonuçların bir tanesi daha gelecek mi? Çünkü Bodo Glimt karşısında Kenan'ın performansıyla Şampiyonlar Ligi'nde ben de varım demişti Juventus. Yine istikrarsız bir sonuç mu gelecek diye düşünürken Kenan ceza alanı çizgisinin üzerine yakın bir yerde çok hızlı bir şekilde kale alanında boşta olan topa ayağının üstüyle kapatarak sol üst köşeye, kalecinin solun üst köşesine müthiş bir ayaküstü plasesi yaptı. Gerçekten tam bir golcü vuruşuydu Kenan'ın yaptığı ve Juventus hemen cevap verdi ve tribünleri de arkasına almayı başardı. Hemen 31. dakikada Kenan yine maçta zaten hem hazırladı hem attı hem oyunu yönetti. Spalletti onu bu maçta sahte 10 numara gibi diyebileceğimiz, yani bazı pozisyonlarda ve ataklarda Kenan'ın santrafora yakın pozisyon almasını istedi. Onun zannediyorum golcü özelliğini de keşfetti. Ve Kenan da Spalletti'nin yüzünü bugün kara çıkarmadı. Attığı iki gol vuruşu da çok ustacaydı. Oyunu da kurmaya çalıştı Kenan. Defansa da gitti. Çok koştu, çok yoruldu. Ama Juventus'un set oyununu oturtamaması ve hücum aksiyonlarını tam olarak geliştirememesi Kenan'ı tabii hep eksi olarak başlaması demek dostlar maça. Ama Kenan bütün bu olumsuzluklara rağmen her maç üstüne koyarak devam ediyor ki bu karşılaşmada 31. dakikada Kenan soldan içeri girdi. İki kişi olmasına rağmen iki kişinin arasında ayaküstü çok güzel orta açtı. Topu tokatladı Conceição'nun kafasının üzerine ve Conceição kafayı vurdu. Aslında o gol olsaydı gerçekten Kenan ve Juventus tribünleri daha o dakikada yıkılacaktı. Ama Kenan bir şanssızlık yaşadı. Şöyle ki Vlahovic 32. dakikada yerini David'e bıraktı ki Vlahovic'le çok daha iyi anlaşabilen bir oyuncu Kenan. Çünkü Vlahovic hem alverleri yapabilen, araya çok doğru koşular atabilen bir santrafor. Böyle bir santraforla oynamak Kenan'ı hep yukarıda tutuyor. Ama işte David'le daha sezon başında 4-5 maç oynadılar. Bu birlikteliği zaten sağlayamadılar. Ve Juventus'ta kötü sonuçlar ve inişli çıkışlı bir grafik çizdi burada. David'in bu maçta ne yaptığını da kimse görmemiştir. Onun bir tane işini sayamazsınız bu maçta. 31. dakikada Vlahovic'in yerine girmesine rağmen Kenan yine böylesine eksik bir forvet partnerinden yoksun olmasına rağmen müthiş bir oyun oynadı. Oyunu kurdu. Dediğim gibi sıkıştığı anlarda oyunu açtı. Hem sol kanada hem 10 numara pozisyonunda dediğim gibi hem defansta çok fazla koşular yaptı. Yani bu eforla tabii ki bir oyuncunun oynaması mümkün değil. Bu kadar kendini diri tutabilmesi de çok önemliydi Kenan'ın. Yani kendinin gerçekten kondisyonu her maç daha da yukarıya, mücadele azmi ve gücü daha da yukarıya çıkıyor. Bu maç maç özellikle maç temposunda bunu yakalaması onu olağanüstü bir kondisyona da sahip hale getirdi yani bu maçta. Bunu gördüm. Zemin de biraz ağır gibiydi. Ama 45. dakikada, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, 44. dakikada sağ kanattan bir serbest vuruş kullandı. Arka direkte, hatta arka direğin de arkasında bomboş Koopmeiners'e tam da voleylik bir top attı Kenan. Ama maalesef Koopmeiners iyi kapatamadı ayağını ve muazzam bir gol olacaktı otursaydı ayağına, oturtamadı. Ama Kenan'ın ortası ve onu görüş olayı çok müthişti. Bunu çok beğendim. Tam bir oyun kurucu, serbest vuruş ustası gibi kullandı. Dediğim gibi Kenan her maç repertuarını daha da genişletiyor. Bugün golcü vuruşları ve ortaları, oyunu kurması, ya daha önceki maçlarda da bunu bize sergiliyordu ama bu maç çok daha ileriye bunu çıkardı, bu çıtayı yükseltti dediğim gibi. 45. dakikada da Kalulu sağdan getirdiği topta Kenan'a verdi. Kenan ceza alanının içerisinde rakibini sağına alıp topu soluna çekti. Biraz sürdü ve bu defa sol ayağıyla uzak köşeye, kalecinin uzanamayacağı yere çok şiddetli bir vuruş yapmadı ama dediğim gibi tam bir golcü vuruşuydu Kenan. Bunları da yapabildiğini gösterdi ve Spalletti'nin yüzünü kara çıkarmadı bu attığı iki golle. Ben bir sonraki maçın Kenan'ın da yine aynı pozisyonda oynayacağını düşünüyorum ama Juventus gibi bir kadroda bu pozisyonda devamlı da böyle verim vermek gerçekten çok zor. Çünkü oyunu kurmaya siz gidiyorsunuz. Santrafor'un indireceği koşullara siz gidiyorsunuz. Bir de üstelik artık Vlahovic, yani umuyorum inşallah sakatlanmamıştır. Çünkü Vlahovic'le oynadığında çok daha verimliler. Juventus çok daha iyi pozisyonlar hazırlıyorlar ve bitiriyorlar. Ama David'le bu mümkün değil olması. Openda'dan nokta santrafor pozisyonundan çok sola ve sağa deplase olan bir oyuncu. Dolayısıyla Kenan'ın oyununu da bozuyor Openda. O açıdan muhtemelen ki David oynayacaktır eğer Vlahovic diğer maçlarda oynamazsa Kenan'la birlikte. Ama Juventus oyunu sürekli olarak kontrol edemeyen ve hücum repertuarı sınırlı bir takım. Dolayısıyla hep Kenan'ın eline ayağına bakıyorlar. Ama Kenan da bu takımda ne kadar ileriye götürecek? İşte bütün bu sorular içerisinde devre arası Soyunma odasına gitti Kenan ve gerçekten tribünler daha o dakikadan Kenan'ın bu maçtaki farkından dolayı Kenan'a sevgi gösterisinde bulundular. Arsenal'in çok ciddi ilgisi var dostlar Kenan'la. Chelsea de aynı şekilde ama Arsenal'in bir adım ileride olduğunu düşünüyorum. Görüyorum. Çünkü İngiliz basında da çok fazla Arsenal'le adı geçiyor. Arsenal'in oyunu Kenan'a çok daha uygun bir oyun stili. Chelsea'de çok fazla rakibi var kanat oyuncusu olarak Kenan'ın ama Arsenal'de Trossard ve Martinelli var. Ben ikisini de kesebileceğini ki Trossard zaten sürekli olarak joker oyuncu olarak çoğu maçta oynuyor ve 90 dakika performansını sergileyemediği için, defansı da sorunlu olduğu için ben Arteta'nın özellikle bu maçtan sonra Kenan'ın oyuna hükmeden, oyunu kuran ve bağlantıları sağlayan bir oyuncu olduğunu da gösterdi bu maçta ki diğer maçlarda da zaman zaman bunu gösteriyordu ama oynadığı pozisyon itibariyle solda bunları biraz daha yapmak zordu. Spalletti yeni bir görev daha verdiği için bunları da bugün başarılı bir şekilde ortaya koydu Kenan. Bu da çok değerliydi. Juventus oyunu düştüğü için Kenan da çok yoruldu. İkinci yarı biraz daha oyun temposu ve Kenan'ın atakları da tabii ki sınırlı hale geldi. 74. dakikada yine DM 10 numaralara taş çıkartan bir ara pasıyla yine organizasyonu başlattı. Yine alverler yaptı. Hücumu organize etmeye çalıştı. Ama dediğim gibi Juventus'un gücü bu kadar. Dolayısıyla ben daha önceki demeçlerimde Kenan'ın kesinlikle Juventus'ta bir iki sene daha kalması taraftarıyım diyordum ama fikrimi değiştirdim. Çünkü Kenan o sıçramayı ve tecrübeyi çok çabuk kazandı, ivmelendi. Bir de üstelik yani Juventus'un neresini toplayacaksınız ki gerçekten bu kadroda bir şeyleri yapmak, başarmak, psikolojik olarak hep diri durmak, sağlıklı bir psikolojide hareket etmek çok zor. Çünkü yani büyük takımsınız ama büyük takımınızı İtalya Ligi'nde sıradan takımlara da gösteremiyorsunuz. Bu tabii ki sorun olmaya başlıyor. Hem seyircide hem saha içindeki oyunculara bu yansıyor. Bu psikolojiyle baş etmek de kolay değil. Şimdi Kenan'dan beklentiler de yükselmeye başladığı için yani en ufak bir şeyde eleştirilecek. Bu da onun moralini çok bozacaktır. Ama bir futbolcu 11 kişinin oynadığı bir takımda her maç sizin totonuzu kurtaramaz. Yani bu da basit bir olay. O yüzden Kenan en iyi ihtimalle sezon sonu mutlaka Arsenal'e, ki ben Arsenal'e çok yakışacağını ve oyun anlamında Arsenal'in gücüne güç katacağını düşündüğüm için gidecektir. Kenan 75 milyon euroydu bu maçtan önce. Şimdi 100 ve 100'den fazlayı Chelsea, Arsenal, belki Barcelona da devreye girebilir. Çünkü onların da sol açıkta bir oyuncuya ihtiyaçları var. Onlar da devreye girip Kenan'a teklifi yapabilirler. Ama Barcelona'da mali sıkıntılar var. Bunu pek ihtimal olarak görmüyorum ama Arsenal'in harcamaları ve ihtiyaç anlamında hem Kenan'ın da Arsenal'in oyununa çok iyi uymasından dolayı ben buraya bir transfer gerçekleşeceğini düşünüyorum dostlar. Yarın İtalya gazetelerine bakalım. Ben de çok merak ediyorum Kenan hakkında ne dediler. İngiliz medyası ne diyecek Kenan hakkında.
Ve Kenan'la ilgili gelişmeler nasıl olacak? Çünkü henüz kontrat imzalamadı ve ben imzalama aşamasında olduğunu biliyoruz. Yani duygusal olaylara kapılmayıp Juventus'tan bir an önce ayrılmalı diye düşünüyorum. Belki sezon sonu devre arası olmayabilir ama sezon sonu mutlaka ayrılması noktasında hemfikirim. 80. dakikada Semih oyuna girdi. Semih Kılıçsoy biliyorsunuz genç ve umut vaat eden oyuncumuz. Beşiktaş onu Cagliari'ye kiraladı ama çok yanlış bir takıma gitmiş Semih. Sadece 4 maç oynadı. Şu ana kadar ve toplamda 59 dakikalık bir süre aldı. Bu Semih gibi genç oyuncunun gelişimi için çok fecaat bir durum. Ve üstelik Esposito ve Borelli gibi gerçekten iyi santraforları var. Yani bunları kesip oyuna girmesi çok zor. Üstelik arkalarında iki tane daha forvet ve forvete yakın oynayan Luvumbo ve Pavoletti var dostlar. Tecrübeli isimler. Bunlardan siz 5. santrafor konumuna düşüyorsunuz. Ya bu kadar dakika alması da doğal ama Semih'e bu tavsiyeyi kim yaptı ve Cagliari'yi tercih etti? Bu da çok merak konusu. Yani böyle kötü bir tercih de olmamalıydı. Semih'in biraz da kilo aldığını gördüm. Zannediyorum oynamamaktan şikayetçi. Ama bir an önce kendini toparlamalı. Devre arası onun için iyi bir fırsat. Umuyorum buradan ayrılır. Çünkü çok ısrar ederse bu da forma şansı bulması çok zor Semih Kılıçsoy'un. Umuyorum takımını değiştirir. Daha oynayabileceği bir takıma gider diye düşünüyorum. Dakikalar 84'ü gösterdiğinde Kenan ayakta alkışlandı ve bütün tribünler ayağa kalktı ve oyuncumuzu dakikalarca alkışladı. Teknik direktörü tebrik etti. Kenan maçın oyuncusu seçildi zaten. Aksi mümkün değildi. Kenan'la birlikte çok gurur duyduk. Gerçekten stadın o ayağa kalktığı anlar herkesi duygulandırmıştır diye düşünüyorum. Bakalım Kenan ne şekilde kariyerine devam edecek? Bu daha da fazla merak konusu olmaya başladı bence bu maçtan sonra İtalya'da ve özellikle İngiltere'de. Görüşmek üzere dostlar. Bizi takip ettiğiniz ve beğendiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.